Evet hanımlar, bugün e, yalancı işkembe çorbası yapacağım. E, yarım tavuğum vardı, çıkardım. E, şimdi bunu koyacağım. Yaklaşık yirmi dakika. E, düdüklüde kısık ateşte haşlayacağım. Sonra tavuğu ve suyu bana lazım çünkü çorba yapmam için. Önce tavuğumuzu koyuyoruz. Üstünü aşacak kadar suyunu tuzunu atıyoruz. Yaklaşık düdüklüde kısık ateşte yirmi dakika pişiriyoruz. Düdüklüye koydum. E, suyunu koydum, tuzunu koydum. Şimdi kısık ateşte e, yaklaşık yirmi dakika pişecek. Söylediğim gibi bugün e, yalancı işkembe çorbası yapacağım tavuktan. Tavuğumuzu haşladık. E, bir su bardağı, bir kase dolu dolu yoğurdumuz var. Buna koydum. Bir yumurta sarısı var. Yoğurda, yoğurt, yoğurda ekliyorum. üç diş sarımsak var. Bunları böyle çırpacağız. Kaşık tereyağı koydum. iki dolu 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 yemek kaşığı un koydum. Unun kokusu çıkana kadar unu e, kavuracağız. Sonra meyhaneyi dökeceğiz. Unumuzun kokusu çıkana kadar kavurduk. Şimdi soğuk su döküyoruz üzerine. Topaklanmasın diye. Sonra şey koyacağız. Haşladığımız tavuğun suyunu koyacağız. Bir topaklanmasın diye suyumuzu koyuyoruz. Şimdi haşladığım tavuğun suyunu süzüyorum. Karıştırıyorum. Şimdi bu karışıma kaynasın bir yoğurdu ilave edeceğim. Şimdi bu karışımdan buraya koyuyorum. Yoğurdum çürümesin diye, biz öyle kesilmesin diye aslında diyelim. Kesilmesin diye eşit ayara getiriyoruz yoğurdumuzla tenceredeki suyu, yani çorbanın suyunu. Böyle yaparsanız kesinlikle çürü, yani kesilme olmuyor. Bu e, tam bir şifa deposu ve hasta çorbası. Gerçekten sarımsak, yoğurt, tavuk suyu ve tavuk. Harika oluyor. Bu çorba yapıyorum. Herkes çok beğeniyor. Evde hasta oldum hemen bu çorba. Şimdi döküyoruz karışımımızı. Yazın çorba daha güzel gidiyor. Sıcak havalarda çorba müthiş oluyor. Tam bu aşamada hanımlar iki yemek kaşığı böyle limon sıkıyorum.
Limon da çok daha güzel bir tat, ekşilik, mayoşluk veriyor. Çünkü adı üstünde işkembe çorbası. Kaynayana kadar karıştıracağız. Sonra tavuğunu ilave edeceğiz. Biraz daha karıştırmamız gerekiyor. Evet hanımlar, çorbamız kaynadı. Şimdi tavuğunu koyuyoruz. Şimdi tavuğumuzu koyduk. Şöyle bir şey de var. Yani evinizde tavuğun neresi varsa, illa buddan, göğüsten fark etmiyor. Ben tavuğun yarısı vardı, koydum, haşlandı. E, diptim koydum yani. Gerek yok hani illa göğüs olacak ya da bud olacak diye öyle bir ayrıntı yok. Şimdi birazcık da bununla kaynayacak. Ben tavuğa tuz attığım için şimdi atmadım. Kıvamına yerken e, tuzsuzsa tuz atıp yiyeceğiz yani öyle. Evet hanımlar, çorbamız şimdi bu kaynamaya başladı. iki üç dakika yaklaşık tavukla da kaynayacak. Ee, sonra servis aşamasına geçeceğim. Ee, Şeymacığım da kulakları çınlasın, bu çorbayı çok seviyor. Ee, olsam da yesem diyecek ama inşallah bir gün nasip olur, o da yer. Çorbamız pişti, altını kapattık. Şimdi servis aşamasına geçiyoruz. Çok koyu kıvam sevmiyoruz biz. O sizin damak tadınıza e, ait bir şey. İsterseniz çok koyu yaparsınız. İsterseniz zaten biraz da kalınca kıvamı geliyor. Şimdi bu sıcak olduğu için evet, şimdi servis aşamasına geçeceğiz. Şöyle. Ben çorbamı servis ettim. Şimdi ben e, şey evimde evinizde ne varsa, dereotu daha çok yakışıyor. Maydanoz da koyabilirsiniz. Evinizde ne varsa e, dereotu ya da maydanoz da servis edebilirsiniz. Ben de maydanoz vardı. Ben maydanoz da servis ettim. Afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.